Çok zor bir yaz geçiriyoruz. Ee, niye yaz vurgusunun üzerinde durdum, yani giriş cümlesi olarak seçtim? Çünkü yaz ayları bizim e, hani geçmişten bugüne kadar yaşadığımız bütün ekonomik sıkıntılarda bile e, hakikaten bollukla, bereket içerisinde, e, refah içerisinde yaşadığımız bir mevsime denk gelirdi. Çünkü ülkemiz bir tarım ülkesiydi. Meyve sebze son derece kolay ulaşılabilir bir şeydi. Çocukların e, okulu yoktu. E, efendim işte ısınma masrafları olmazdı ve biz hani kışın, e, baharda vesaire belli zorluklar yaşasak da e, en azından yazın e, bolluğu ve bereketi içerisinde Anadolu topraklarının bize sunduklarıyla hakikaten çok rahat, konforlu bir hayat yaşayabiliyorduk. Ama bu yaz öyle bir yaz olmadı. E, domatesler, manavlar, bakkallar, marketler, hani bugün aldığının yarın katlandığı bir enflasyon yaşadık ve ülke çok büyük bir darlık, çok büyük bir sıkıntı yaşadı ve yaşamaya hani devam ediyor. Doğal olarak soru şu: yaz ayında eğer biz bolluğun, bereketin yaşanması gereken bu ayda bu kadar darlığa düştü isek bizi nasıl bir kış bekliyor? Bizi kıştan öte nasıl bir e, kriz bekliyor? Daha dramatik olanı da şu açıkçası Serkan Bey, biz e, hala konuşulabilir, çözülebilir bir senaryo üzerinde yaşamıyoruz. Yani bu sıkıntılar nasıl giderilecek? Bu pahalılık nasıl önlenecek? Bununla ilgili hiçbir yol haritası yok. Samimiyetle söylüyorum, bütün rakamlar, yani genel ölçekte baktığınızda, dış ticaret rakamlarına baktığınızda artan ithalat, azalan ihracat, verimlilik, nüfus, e, cari açık, yani bütün katmanlardaki bütün ekonomik veriler bize korkunç bir geleceğin var olduğunu söylüyor. Yani yazı kışı bırakalım. Ama bununla ilgili olarak bir çözüm paketi, en azından yalanı, sahtesi, eksiği, gediğiyle de olsa bir şey var mı dediğinizde masada hiçbir şey yok. Masa şimdi e, de e, e, yerel seçimlere, Mart seçimlerine odaklandı. E, bütün olarak Mart'a kadar neyi nasıl kotarırız da ne kadar koparabiliriz? Efendim üzerinden ama ekonomi ve çözüme ilişkin hiçbir şey konuşulmaksızın, hiçbir senaryomuz olmaksızın e, yürüyoruz. Yani böyle bir şey olamaz. Yani bir araba var, e, arabanın şoförü sarhoş. E, hani farz-ı muhal söylüyorum, mecazi anlamda söylüyorum sarhoşluğu. Yani şoför e, koltuğu boş diyebiliriz. E, e, yolcu var içerisinde. E, tam gaz gidiyoruz, karşımıza ne çıkacak? Hani belli değil. E, böyle bir e, senaryosuzluk içerisinde Türkiye. Hani bunu da ilk defa yaşıyoruz.
E, ekonomik bağımsızlığımızı dolayısıyla yitirdik. E, bununla ilgili olarak işte Cumhurbaşkanı Putin'le görüşmeler yapıyor Rusya'yla. E, bir, bir seri ziyaret, hani bir e, ziyaret daha gerçekleştirildi. E, Putin'le her görüşmede hani bir e, Putin'e dönük e, şey açıyoruz biz, e, e, bir tombala deyim yerindeyse açıyoruz ve oradan bizi kurtaracak bir formülün hani çıkmasını bekliyoruz. Ama e, bu mümkün değil. Çünkü Türkiye bugün e, Amerika, Avrupa Birliği ve Rusya denkleminde e, e, yerini belirlemedi, belirleyemiyor. Yani siyasi saiklerle, yani Türkiye'de iktidar olma saikleriyle, hani böyle ifade ediyorum açık ve net bir şekilde ve bu ekonomik yokluk içerisinde Türkiye kendi çıkarları doğrultusunda bir yolculuk yapamıyor. Ve Rusya'nın da kendisine mahkum olduğunu filan zannediyor. Rusya en namüsait koşullarda bile yıllık enflasyonu Türkiye'nin e, aylık enflasyonu kadar olan bir ülkedir. Savaşın içinde ama yıllık enflasyonu yüzde on küsür, biz bunu aylık bir enflasyonla yaşıyoruz. Dolayısıyla Putin e, alternatifsiz değil. Alternatifsiz hale getirilmiş ülke, eli kolu bağlı olan ülke biziz. Ve düşünün, Türkiye gibi bir tarım ülkesi buğday buğday diye, değil mi, nefes nefese kalmış bir şekilde Putin'in masasında e, bir çözüm üretmeye çalışıyor. Yani halimiz bu. Yani buğdaydan yola çıkalım. Yani bu ülke bir buğday ülkesi. Yani elli milyon ton buğdayı biz hani bugün karar versek yarın üretebiliriz. Hani böyle bir e, coğrafyadayız, böyle bir tarım e, şeyimiz var ve bir altyapımızda olmasına rağmen. Dolayısıyla Türkiye e, bir senaryosuzluk ve bence bir sahipsizlik içerisinde, e, buna yolculuk da diyemeyiz. Başını oradan oraya, o duvardan bu duvara hani vurarak e, bir yolculuğu gerçekleştirmeye e, çalışıyor. E, ve e, Rusya ile yapılan görüşmeler, Avrupa ile yapılan görüşmeler, Amerika ile yapılan görüşmeler e, Türkiye'nin sorunlarını çözebilecek e, görüşmeler değil. Günü kurtarmak bile artık mümkün olmaktan çıktı. Günün kurtarılamadığını işte bugün yaşıyoruz. Eğer ekonomi müsait olsa Mart ayındaki seçim öncesinde bu hükümet emeklilere yedi bin beş yüz liraya mahkum eder miydi? Yani milyonlarca insanı kendisine küstürür müydü? Verirdi bu parayı ama veremiyor. Vermesi mümkün olmaktan çıktı. Hani e, büyük bir e, sıkıntı tablosunun içerisindeyiz. Türkiye ancak buradan paradigmasını değiştirerek, e, temel duruşunu değiştirerek, ekonomiye bakış açısını değiştirerek ve bütün kurumları içine alacak bir verimlilikle, bir kaliteyle, bir şeffaflıkla, bir yönetilebilirlikle, Bir akıl ortaya koyarak e, bir e, temiz sayfa, temiz bir başlangıçla ancak bu yolculuğu yapabilir. Ama bu yolculuğu yapabilecek bir e, iktidar partisi ve ortakları ve bugün mecliste temsil edilen muhalefet ve ortaklarından göremiyorsunuz. E, çünkü e, benim görebildiğim tek şey siyasi hırsları bu, bu e, siyasi aktörlerin. Yani ülkeye hizmet esaslı bakmadıklarını her fotoğraf karesinde anlayabiliriz. Kişisel hırsları ve ikballeri açısından muhalefet e, başkanlığı, e, iktidar sorumluluğu üstleniyorlar. Onun için bizim e, bu denklemlerin dışında e, bir bakış açısı, bir siyasi söylem, bir ekonomik e, söyleme sahip bir siyaset e, ihtiyacımız var. Çünkü bu sorunları da siyaset olmadan da çözemeyiz. Siyaset bize bir umutsuzluk vaat ediyor. Sıkıntılar çok büyük, evet doğru ama bu sıkıntıları da siyaset dışında bir araç yok. Yani kapıya içeri girmek istiyorsanız kapıyı anahtarla açacaksınız. Bu anahtar siyaset. O zaman doğru siyaseti bizim konuşmamız gerekiyor. Genç siyaseti, yeni siyaseti, paradigmal değişikliği yapmış siyaseti, denenmemiş bir siyaseti ama emin olunulan bir siyaseti tercih etmemiz gerekiyor. Tam da bugünler için tarif ettiğim adres Bağımsız Türkiye Partimiz. E, bu ülkenin sorunlarını biz gerçekten çözebilecek bir ehliyete, birikime, e, projeye ve bir genel başkana sahibiz e, diyerek milletimize bu umut cümlesini ancak söyleyebiliyorum.